İnternette sıkıntı mı var abi? Hoş geldin kanka. Sokacağım. Bitirin. Kanka biliyorum canlıdaydın zaten. Başka kimse yok mu lan? Herkes uyudu mu amına koyayım bu saatte? Hepiniz hoş geldiniz kankalar, arkadaşlar. Kanka Onyaz delisi Dilber, senin şu hocalar çok fazla sınav mı vermiş? Kanka ben Arapça bilmiyorum da. <laughs> O yüzden boşu boşuna hiç. Kıyamam ya. Kanka ağlama, boş ver. Bende de oluyor. Kanka bu arada o silah mevzusu var ya. O silah mevzusu var ya. O ben işte cama çıktım, baktım kim bunlar diye. Ulan ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz? <laughs> Bakayım. Kola reklamı. Dersten 60 sorumu. Yuva. Kanka gerçekten işin zor ya.
Kulağa. Coca-Cola reklamı yapıyoruz. Bize sponsor olmadıkları için. <laughs> Seni yerim canım bak. Bu mesaj inceleme için bekletiyor. Bu ne lan? Bir arkadaşlar hakaret falan etmeyin veyahut da spam atmayın. Ya küfür etmeyin. Vallahi yayın banlanıyor. HG yapım hoş geldin canım. Adını bilmediğim için öyle diyorum kanka, kusura bakma. Vallahi o beni her türlü yer kanka. Ulan millet villalarda canlı yayın yapar. Ben kıçı kırık odamda yapıyorum. Niye gidiyorsun lan? HD yapım. Lan gitmeyin. K-pop hayatım olmuş. Kanka ortak canlı yayın açalım mı? Birazdan sen ne zaman canlı yayın açacaksan birlikte ortak canlı yayın açalım. Sen şimdi mi açacaksın? Tamam kanka geliyorum.